Hocam sorumu söylerken çekiniyorum ama bu durum beni çok meşgul, meşgul ediyor. Ben bağırsaklarımdan rahatsızım. Yani halk diliyle basur. Efendim basurlu bölgeye krem sürdüğünü söylüyor efendim. Oruca bir zarar verir mi diye soruyor efendim.
Evet.
Allah razı olsun efendim diyor.
Tabii kardeşimiz e, soruyu sormaya çekiniyorum demiş. Evet, bu e, edeptendir ama söz konusu ebedi hayatımız olunca, ibadet olunca, namaz olunca, oruç olunca mutlaka evet, soruyu çekinmeden sormak gerekir. Böyle bir durumda oruca herhangi bir zarar gelmez. Oruçluyken de ilacı kullansa bile evet, oruç bozulmaz. Bununla beraber sadece e, abdestliyken orucu, e, ilacı kullanırsa abdestini tazelemesi gerekir. Evet. Bunun dışında ne e, oruca bir zarar gelir, orucu bozmaz herhangi bir şekilde. E, rahatlıkla hem e, ilacı kullanabilir hem de orucunu tutabilir. E, söyledim, e, ilacı kullandıktan sonra sadece abdest alması gerekir. Başka da hiçbir şey gerekmez. Kardeşimiz rahat olsun. Bu şekilde sorunları olan arkadaşlar da rahat olsunlar. Dini zorlaştırmanın bir anlamı yoktur. Dini zorlaştırmak dindarlık değildir. Evet. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Bu din kolaydır. Kim onu zorlaştırırsa Allah onun belini kırar. Böyle bilgisi olmadan duymuş, duyduğunu anlatıyor, sanki biliyormuş gibi. Evet. Onun için e, kardeşimiz rahat olsun. Oruca herhangi bir e, zarar vermez. E, sıkıntıyı e, duymasın kardeşlerimiz.